Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan ya da her zaman için buzluğunuzdan asla eksik etmeyeceğiniz iki börek tarifi hazırladım. Gül böreği ve sarma börek, birini farklı sosla, diğerini farklı sosla. Muhakkak denemelisiniz ve buzluğunuzdan asla eksik etmemelisiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden öncelikle patatesli gül böreğimle başlıyorum. 4 tane kadar orta boy patatesin kabuklarını soyup haşladım, suyunu süzdüm ve sıcak sıcak patatesleri eziyorum. Tuz, kırmızı toz biber, karabiber, birazcık da pul biber ilave edip 1 yemek kaşığı kadar da sıvı yağını ilave ediyorum ve patates harcım hazır. Patates harcımı kenara alıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da suyu çırpıyorum. Duruma göre bakarsınız. Ben yarım su bardağı daha 5 adet yufka için sıvı yağ kullandım. Sürdükçe üzerinden yağınız azalacaktır. 1,5 su bardağı sıvı yağ gayet yeterli geliyor. 5 adet yufkamdan bir tanesini alıyorum ve masamın üzerine komple seriyorum ve hazırladığım sostan yeterince sürüyorum. Bu sos, yani 1,5 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı da su 5 adet yufka için gayet ideal geliyor. Yeterince her yerine gelecek şekilde yufkamın üzerine sürüyorum. Sürdükten sonra yufkamı 4'e bölüyorum. Daha küçük seviyorsanız gül böreklerinizi 4'e değil de 8'e de bölebilirsiniz ama ben her zaman genelde böyle yapıyorum. Çok küçük tercih etmiyorum. Uç kısımlarını hazırladığım patatesten yeterince uzunlamasına doğru uç kısımlarına diziyorum. Buzluğunuza attığınızda çıkartıp hemen buzlu şekilde üzerine yumurta sarısını sürüp 180 derecede üzeri kızarana kadar pişirebilirsiniz böreklerinizi. Uç kısımdan rulo yapıp gördüğünüz gibi katlıyorum. Çok sıkmadan hafif hafif kendi halinde. Kuru gördüğüm yerlere de fırça yardımıyla yine sürüyorum. Gördüğünüz gibi şeklini hemen hızlıca verebiliyorsunuz. Çok kolay ve çok lezzetli bir börek. Ben 5 adet hazırladım. Bu hazırladığım harç ve sos 5 adet için yeterli geliyor ama daha da arttıracaksanız suyunu, yağını da arttırabilirsiniz. Şöyle sizlere son kez daha gösteriyorum ve tüm gül böreklerimi sarıp bir tepsinin içerisine alıyorum. Baktım sosum kaldı. Elimle sosun üzerine, böreklerin üzerine sosun hepsini sürüp bitirdim.
Yufkanızın üzerine sürerken ara ara çırpın sosunuzu. Çünkü yağ üste çıktığı için çok yağlı olacaktır. Suyu gelmeyecektir. O yüzden ara ara karıştırarak fırçayla sürün. Gül böreklerimi hazırladım. Onu kenara alıyorum. Şimdi çıtır sarma börek hazırlıyorum. Bu böreklerim ayrı bir güzel arkadaşlar. Sosu için 1,5 su bardağı 5 adet yufka için arkadaşlar. 1,5 su bardağı sıvı yağ, 3 çorba kaşığı tepeleme dolu dolu un, 2 çorba kaşığı kadar da üzüm sirkesini ilave ediyorum. Bu da 5 adet yufka için gayet ideal bir sos. 1 ile 1,5 su bardağı sıvı yağ diyebilirim ama bir az geliyor, 1,5 daha iyi olduğunu gördüm. Zaman zaman çok fazlasıyla denedim. Sosum hazır. Yine 5 adet yufkamın bir tanesini masamın üzerine seriyorum ve üst üste 5 tanesini de getirip aynı anda kesiyorum. Siz arzu ederseniz tek tek de kesebilirsiniz. Hatta bir tane yufkayı serip sostan sürüp yufkayı tekrar serip yine sostan sürüp kesebilirsiniz. Bu böreğimizi iki kat şeklinde yapıyoruz. Tek kat değil. Ben tek tek kestim. Sosu sürüp tekrar yufkayla kapattım. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde hazırlayabilirsiniz. Çok büyük olmadan yufkalarımı önce 2'ye sonra 4'e bölüyorum ve her bir dilimi 4'e bölüyorsunuz arkadaşlar. Yani bir tane yufkadan 16 tane sarma börek çıkıyor. Çünkü çok büyük yapmıyoruz. Küçük küçük. Oldukça bereketli bir börek oluyor. Hepsini kestikten sonra üst üste getirip yufkalarımı topluyorum. Artık yufkalarım hazır, sosum da hazır. Ben biraz kaşar, biraz da beyaz peynirini karıştırdım. O şekilde bir harç hazırladım. Çökelekle de yapabilirsiniz. Lor peyniriyle de nasıl arzu ederseniz. Bir dilimine yufkanın sostan sürüyorum yufkaya. Tekrar bir tane daha yufka kapatıp tekrar sostan sürüyorum gördüğünüz gibi. Ve uç kısmını yeterince peyniri koyup yanlardan sıkıca kapatıyorum ve sarıyorum. Sıkı kapatmaya özen gösterin ve sizlere tavsiyem çok eriyen bir peynir kullanmamanız. Çünkü içinden çok fazla çıkıyor.
Lor peyniri kullanabilirsiniz ya da erimeyen bir beyaz peynir de tercih edebilirsiniz. Ispanaklı çok güzel oluyor. Patatesli, kıymalı, nasıl seviyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben bunları kahvaltıya bile hemen fırınlıyorum, buzluktan çıkartıp üzerine yumurta sarısını sürüyorum. 180 derecede yarım saat 20 dakikada hemen çok güzel bir şekilde kızarıyor. Bunu sadece akşamları ortaya değil, isterseniz kahvaltıya da yapabilirsiniz. Ama bunu yağda kızartma değil arkadaşlar. Bu fırın ya da airfryer'de yapabilirsiniz. Tüm yufkalarım bitene kadar gördüğünüz şekilde yufkalarımı sardım ve bitirdim. Her iki böreğim de hazır gördüğünüz gibi. Benim böyle saklama kaplarım vardı arkadaşlar. Saklama kaplarına yerleştirdim. Aralarına yağlı kağıt koydum. Birbirine yapışmaması için. İsterseniz tepsiye koyun. Buz olduktan sonra poşete de doldurabilirsiniz. Buzluyken üst üste koyabilirsiniz ama buz tutmadan sakın üst üste koymayın. Çok yapışacaktır. Hemen fırında atmayacaksanız arkadaşlar fırına hemen çıkartın buzluktan, tepsiye dizin, yumurta sarısını sürüp fırınlayın. Gayet güzel pişiyor. Öyle beklemenize falan gerek yok. Gül böreklerimi de saklama kaplarına yerleştiriyorum. Açılanları da şöyle güzelce düzenliyorum. İnanın çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin ve buzluğunuzdan asla eksik etmemenizi tavsiye ediyorum. İster akşam misafiriniz geldiğinde yemeği ortaya koyabilirsiniz. 5 çayınız için, kahvaltı için çok çok pratik oluyor. Bu iki böreği muhakkak benim buzlukta her daim vardır. Özellikle Ramazan'da tamamen buzluğumu bunlarla dolduruyorum. Bir misafirim geleceği zaman yemeği hemen çıkartıyorum. Birkaç tane de olsa ortaya koymak için hazır oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Buradan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim tuttuğumuz oruçları da kabul eylesin. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.